Louis böyle yatıyor falan.
Çok az daha ya. Tamam. Evet.
Ah, kapıyı kapatmadık ama. Şimdi. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzda sizlerle to do list nedir, nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır ya da nasıl yapılmamalıdır hep birlikte <laughs> bunları konuşacağız.
Öncelikle to do list nedir dersek, to do list aslında günlük yapılacaklar listesi denilebilir. Bir iş veya okul gününüzde gününüzü planlamanıza yardımcı olacak bir rehber niteliği taşıyor.
İrem To Do List'i çok net bir şekilde açıkladı. Tabii ki de biz de günlük bir iş gününde To Do List'i çok fazla kullanıyoruz. Tabii ki bunun için ajans olarak çeşitli tool'lardan yararlanıyoruz. To Do List'imizde neler oluyor? Aslında To Do List hiçbir zaman böyle bir gün bütün yapılacakları tamamlayıp tikleyip ertesi gün sıfırdan bir şeye başladığımız bir liste tabii ki de olmuyor. Günlük devam eden şeyler var, rutinde devam eden, iki günde bir tekrarlı bir şekilde devam eden iş kalemlerimiz oluyor. Yapacağınız işler, o gün alacağınız aksiyonlar, o gün girecek olduğunuz toplantılar ya da bu arada kişisel notlarınızı da to do list olarak listenize ekleyebilirsiniz. Örneğin bir arkadaşınıza söyleyeceğiniz bir şey olabilir, bir markaya atacağınız bir mail olabilir ya da saat 3'te annenizi aramanız gerekiyordur. Bunu da to do listenize mutlaka ekleyebilirsiniz.
To do listenize yaptığınız işlerin üstünü karaladığınızda ya da tik attığınızda aslında çok daha kolay bir şekilde görüyor olursunuz. Neleri tamamladınız ya da neleri tamamlamadınız. Bunlar için bazı uygulamaları kullanabileceğiniz gibi aslında çok basit kağıt ve kalemle de bu işi halledebilirsiniz.
Peki doğru bir to do list kullanımı nasıl olmalıdır? Bir kere kesinlikle aksiyon odaklı yazmalısınız. O gün içerisinde yapacağınız işleri aksiyon odaklı yazmalısınız. Yani ucu açık bir to do list kendinize o şekilde bir task atmanız çok doğru değil. Hani bir şey yapacaksanız mutlaka fiillerden yararlanmalısınız. İşte bunu oku, bunu at, bunu yap ya da bu toplantıya gir gibi böyle daha çok aksiyon odaklı olması gerekiyor to do listinizin ve çok uzun uzadıya bir checklistiniz olmaması gerekiyor.
Yap.
Yani tabii bizim kullandığımız tool'larda şu özellik var mesela. Ön izlemede biraz daha soft ve aksiyon odaklı bir task görünürken yorum ekleyebileceğiniz bir kısım var. Bu yorum eklediğiniz kısım tam olarak ön izlemede görünmüyor. Fakat siz içine girdiğinizde detayları görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir tanımlama ve detay kullanacaksanız mutlaka yorumlara ya da task'in içerisine eklemeniz gerekiyor. Doğrudan ön izlemede ya da bir kağıtta olsun ya da bir uygulamada olsun yaptığınız to do liste çok fazla uzun uzadıya böyle detay vermemeniz gerekiyor. Bu daha çok sizin kafanızı karıştıracaktır.
Evet, kısa ve öz cümleler.
Kesinlikle.
Artık çoğu dijital to do list uygulamasında aslında zamanlayıcı özellikleri de bulunuyor. Bir madde girdiğinizde onu hangi gün tamamlamanız gerektiğini yazdığınızda küçük hatırlatmalar yapıyor gün içerisinde. Bu şekilde de unutmamayı sağlıyor.
Şimdi gelelim uygulama tavsiyelerine. Biz ajans içerisinde tabii ki çalıştığımız farklı markalar ve farklı ekipler gereği çeşitli tool'lar burada kullanıyoruz, uygulamalar. En sık kullandığımız tool Asana. Asana'dan sonra tabii ki Trello var, Monday var, Slack var. Hani bu tarz uygulamaları da bazı ortak iş yaptığımız markalarımızda brieflerin akması için aslında aramızda kullandığımız tool'lar oluyor. Bu şekilde tavsiye verebiliriz. Asana'dan gitmek gerekirse aslında bize nasıl faydalar sağlıyor? Asana'nın şöyle bir özelliği var aynı zamanda diğer online tool'larında. Bir task atadığınız zaman Arkadaşlarınızla ortak paylaşımı açabilme imkanınız var öncelikle. Yani siz orada bir iş yaptığınızda, bir task'i tiklediğinizde aslında bütün ekip oraya şahit oluyor. Ya da aranızda bir iş paslaşması oluyorsa bunu çok kolay bir şekilde doğrudan ismi atayabiliyorsunuz ve kişi bunu sadece o uygulamaya girdiğinde görmüyor. Mail olarak da düşüyor, hatırlatıcı olarak da geliyor, yandan anımsatıcı da çıkıyor. Yani aslında birçok bir takım işi yapıyorsanız kesinlikle bu tarz tool'ları kullanmanız gerekiyor. Tabii ki başka faydaları neler var? Çok rahat bir takip sağlıyor ve geçmişe yönelik bir arşiv tutuyor. Yani aslında bir çalışma alanı açtığınızda ve o çalışma alanına eklediğiniz task'leri birer birer tiklediğinizde siz veya ekip arkadaşlarınız geçmişe yönelik baktığınızda belki on binlerce iş kalemi bitmiş oluyor ve hani bu sürekli arşivlenerek devam ediyor. Geçmişe yönelik bir iş taraması da burada çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu dört uygulamadan hangisi kullanırsanız kullanın hepsi gerçekten çok farklı alanlarda verimli. Bu şekilde. Şimdi dijital taraftaki uygulamalardan ve to do list tool'larından bahsettik. Peki hani tabii ki de illa dijital tarafta bir to do list hazırlamanıza gerek yok. Kağıt üzerinde de bunu yapabilirsiniz kişisel task'leriniz için. Sen mesela İrem nasıl to do list yapıyorsun?
Ben daha çok kağıt kullanmayı seviyorum to do list yaparken. Bu noktada renkli postitler ve ajandalar benim olmazsa olmazım.
Postis oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu noktada renkli postitler ve ajandalar benim olmazsa olmazım. Ajandaları istediğim gibi günlere bölüp günlük takip listemi oradan da yapabiliyorum. Ayrıca yaptığım işlerin üzerine kendi elimle tik atıyor olmak <laughs> ayrı bir başarmışlık hissiyatı yüklüyor bana. Onun dışında artık çok fazla kırtasiyelerde satılan bu tür to do listler de var. Kolaylıkla ulaşabileceğiniz. Onları da kullanabilirsiniz eğer dijital bir uygulama kullanmak istemiyorsanız. Ama bu biraz benim kişisel notlarım için. Şimdi ekiple çalıştığım zamanlarda sonuçta oraya yazdığım şeyleri ekip arkadaşlarım göremediği için dijital uygulamaları ben de çok fazla kullanıyorum artık. Asana'ya çok alıştım ve hani elimin kağıda gitme sıklığım biraz azaldı diyebilirim bu noktada. Birbirimizin notlarına oradan çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu da bize kolaylık sağlıyor.
Aslında senin normal kağıda yazdıkların da yine ekiple kullanılabilir.
Ha, bunu yaptın mı? Yapmışsın, tamam.
Örneğin.
Şimdi tabii ki to do list hani bir task yapıp yolunuza baktığınız bir rehber niteliğinde İrem'in de dediği gibi. Fakat bir de bu işin toplantı boyutu var. Tabii ki biz artık pandemi dolayısıyla online, zaten online bir iş yapıyorduk. Daha da onlinelaştık. Zoom toplantılarımız oluyor, Google Meet toplantılarımız oluyor. Onun dışında Microsoft Teams toplantılarımız oluyor. Her kanaldan bir toplantı yoğunluğumuz var zaten burada. Asana gibi uygulamalar ve Google Takvim de aslında anımsatıcı niteliğinde oldukça bizim işimize yarayan uygulamalardan bir tanesi. Toplantıdan 10 dakika önce bize mutlaka bir hatırlatma bildirimi geliyor. Toplantı bittikten sonra bir sonraki toplantını yine cep telefonunuz üzerinde görebileceğiniz bir akışı oluyor. Ertesi günkü, öbür haftaki, ondan sonraki haftalık toplantılarınızı komple görebileceğiniz ve sürekli size hatırlatan bir sistem aslında arka planda çalışıyor. Bu da tabii ki To Do List'in bir tamamlayıcısı gibi düşünebilirsiniz. Bu noktada da çok faydalı oluyor.
Bugünkü videomuzda sizlerle to do list'in nasıl yapıldığını konuştuk. Bence çok yararlı bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dur, nasıl başlıyordu? <laughs> Bu İngilizce terim adı olmadı.
Yok, o İrem kapatsın o.
Ne diyeyim? Bizim to do list <laughs> bitti abi.
Bizim bitti. <laughs> Bitti.
<laughs>